Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Ee, ben Aslı ve ikinci sınıf öğrencisiyim.
Ben Erdem, birinci sınıfa yeni geçtim.
Ben de Esra, ikinci sınıf öğrencisiyim. Yıldız Teknik Üniversitesi Fransızca Mütercim Tercümanlık öğrencileriyiz.
Ve bugün e, bize Twitter veya Instagram'dan sormuş olduğunuz soruları cevaplayacağız. Başlayalım o zaman.
Başlayalım. İlk soru aslında birazcık garip. A bir seviyesi Fransızca ile bölüme girmek mantıklı mı? Fransızca bilmiyorum, bölüme girebilmeli miyim, girmeli miyim gibi sorulardı.
Ya şimdi şöyle, A bir seviyesi Fransızca zaten çok yüksek bir seviye değil ama olur da bölüme girersen hani ilk başta "A, ne oluyoruz falan filan olmazsın.
Evet. Hı hı.
Hani çok kaybolmuş hissetmezsin. Biraz daha diğerlerine kıyasla kolay olur senin için. Ama şöyle bir şey var. Ee, bölümde çeviri yapıyorsun. Fransızca öğretmiyorlar. Bunu bilerek gel. <laughs> Fransızcayı sadece hazırlıkta öğreneceksin. O yüzden.
Bir de işte A bir biliyorum diye gelip yine hiç çalışmamak çok saçma bir şey.
Evet.
Çünkü çalışmak gerekiyor yani.
Evet.
Yani bence bölüme girerken seviyen çok da önemli değil eğer ana dilim falan değilse.
Evet.
Çünkü her türlü hazırlık eğitimi alacaksın.
Evet, evet.
Ve her türlü o hazırlıktan çıktığın seviyeyle bölüme geçeceksin. Yani A birde kalmayacağından emin olabilirsin. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Hazırlık yeterli olur mu?
<laughs> Şimdi çalışırsan, evet, tüm yıl e, sıkı bir şekilde çalışırsan tabii neden olmasın?
Şimdi değişiyor, evet.
Çünkü bir süreden sonra kendin kavrarsın zaten ve öğrenirken hani hazırlığı bittikten sonra ve geliştirirken Frans Fransızcanı bir öğretmene ihtiyaç duymazsın. Bunu kendin de yapabilirsin. Ama yani bilmiyorum, bence hazırlıkta evet.
Hazırlık eğitimi zaten öğrenciler başarılı olsun, İşte B ikiye gel gelecek ya da yaklaşacak kadar ona göre eğitim veriliyor.
Evet. Evet.
Ama öğrencinin kendi çabası aslında burada önemli.
Evet.
Bence her bölüm için bu geçerli. Yani kendin çalışmazsan, ki dil öğrenmek demek kişisel çalışmayla olabilen bir şey demek yani.
Evet, evet.
Dil çalışmıyorsan yapamazsın. Yani kimse senin kafana zorla kelimeleri sokamaz. Bu yüzden tamamen kişiyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Ama ben bunu belirtmek istiyorum. İngilizce hazırlıklara kıyasla bence çok daha zor aslına
Evet.
Evet, çok daha zor.
bakarsan. Çünkü çok çok yeni olduğum bir dil.
Evet.
Ama bu bir engel mi? Hayır değil. Ee, hazırlıktaki ders programı nasıl? Yeterince konuşma pratiği yapılıyor mu?
Yapılıyor.
<laughs> Yapılıyor. Cidden yapılıyor.
Evet.
Hatta bizim e, biz online alanlardanız Aslı ile beraber.
Evet.
Böyle e, şeylerimiz vardı.
Ben yüz yüze aldım.
Adını şu an hatırlamıyorum ama böyle hocalar da birebir beş on dakika, on beş dakika oturup aynen K K Ö dediğimiz sistemimiz vardı ve hocadan randevu alıyorduk.
K K K K Ö. Tamam. Evet. Evet.
on beş yirmi dakika hocayla oturup konuşuyorduk, sohbet ediyorduk ki belli bir noktadan sonra hocalar tamamen Türkçeyi kesiyor ve Fransızcaya geçiyor. O yüzden hazırlıkta aslında çok fazla konuşabiliyorsun.
Ve
Şöyle ha- hazırlık sistemi zaten öğrenciyi e, okuma, anlama, konuşma ve yazma becerilerini geliştirmek üzere kuruluyor.
evet. Hı hı.
Bu yüzden konuşma üzerine zaten çok fazla pratik yapıyorsun. Özellikle birinci dönemde e, E, Fransızca konuşmanı geliştirmek için sadece Fransızca konuştuğun dersler oluyor.
Evet ve şöyle bölümde de biz mesela ilk dönemde ilk sınıfımızın e, Fransızca'da biraz gerilediğimizi hissetmiştik. Çünkü hiç artık Fransızca öğrendiğimiz bir dersimiz yoktu. Bu e, bunu hocalara bildirdik ve hocalarımız sağ olsunlar ikinci dönem bizim Fransızca konuşma pratiği yapabileceğimiz bir ders eklediler. Ve biz ayrıca e, bu bahar güz döneminde e, kulüp olarak öğrencilerin Fransızca konuşma pratiği yapabilmeleri için e, İngilizce konuşma kurslarımız vardı. Onun aynısını şimdi Fransızca için de uyguluyoruz. Bir başlangıç seviyesi, bir de e, orta ve ileri seviye olmak üzere iki tane yapacağız. Haftada iki gün olacak sanırım. Öyle e, öğrencilere ek olabilmesi için öyle bir şey de yapacağız zaten.
Bir sonraki soru, hazırlık sınavına girmek zorunda mısınız? Yani şöyle, eğer sınava Fransızcadan girdiyseniz zorunda değilsiniz diye biliyorum ben.
Evet.
Ee, ama bir hazırlık sınavından zaten eğer Fransızcanız yeterliyse geçebiliyorsunuz. O sıkıntı değil.
Evet. Fransa'da falan okuyup geldiyseniz belgenizi verip gelip geçebiliyorsunuz.
Evet ya da Fransız Fransız liselerinden geliyorsan zaten yeterli oluyor seviyen.
Evet. Evet. Ya da Fransa'dan geliyorsanız belgenizi verip geçebiliyorsunuz direkt.
Bölüme hangi dillerden alınıyor? Bu birazcık insanların kafasını karıştıran bir konu olmuş. Hatta bunun hakkında bir tweet de atıldı. Önceki senelerde, iki sene öncesinden sadece Fransızcadan alıyordu bölüm. Ama şu an hangi dillerden alıyor?
E, İngilizce, Arapça, Almanca ve Rusçadan da alıyor sanırım. Bu kadar sanırım.
Yani
Evet öyle.
Evet. Evet.
Tweet atıldı zaten okulun hesabından.
Fransızcadan da alıyor hala. Evet.
yani sınavı genelde insanlar İngilizceden giriyor. Girme olasılığınız var yani eğer sıralamanız yetiyorsa.
Hı.
Ee, bir sonraki aslında birazcık işle alakalı hazırlıktan sonra. Ee, İngilizce mütercim tercümanlık yerine Fransızca mütercim tercümanlık seçmenin avantajları nelerdir?
Bölümde zaten İngilizce çeviri dersleri veriliyor diye
Evet.
Evet, ileriki seviyelerde
biliyorum ben.
Evet.
yani üst sınıflarda veriliyor.
Hı hı.
Ben bu açıdan şöyle düşünüyorum. Tercümanlık mesleğinde bir tık diğer mesleklere kıyasla fazla rekabet var. Çünkü bir mimar, yani diploman olmadığı sürece mimarlık yapamıyorsun ama Türkiye'de dil bilen herkes kendini tercüman ilan ediyor ve çeviriler yapıyor.
Evet.
Onların zaten kalitesiz olduğunu okuyunca anlayabiliyoruz. Ama çok fazla rakibin oluyor bu sebepten dolayı. Ee, Fransızcanın güzel yanı İngilizce herkes biliyor.
Evet.
Yani İngilizce tercüman oldum ben deyip çıkan bir sürü insan olabilir ama Fransızca kaç insan biliyor ki bir de bunun tercümanı olsun. O yüzden bir tık daha yani böyle daha az rekabet var bizde.
Evet. Hı hı.
Yine var ama daha az var.
Evet.
Benim için böyle avantajı sizce?
Öyle yani.
Aynen.
Şimdi ülkede dediğim gibi herkes İngilizce konuşuyor ama yani Fransızca İngilizceye göre daha az konuşuluyor.
Ki zaten okulun verdiği İngilizce eğitimiyle de İngilizce çevirmen olabilecek seviyeye ge- geliyorsun.
Evet. Evet.
Erasmus imkanı var mı? Bir bölümden kaç öğrenci bu hakka sahip olabiliyor?
E, şimdi şöyle, biz birinci sınıfta ilk dönemde dokuz öğrenciyken sanırım sekizimiz bunu yapabiliyordu.
E, öyle şu an tam sayıyı bilmiyorum. E, Erasmus imkanı var.
Erasmus imkanı var ki zaten Yıldız e, Türkiye'nin en çok Erasmus'ta öğrenci gönderen okulu.
Evet. E, bizim bölümde de e, Fransa'da yapabiliyorsunuz, İtalya'da var.
Belçika vardı.
Evet, Belçika var. E, evet, İspanyol ya, İs- sanırım o da var.
Finlandiya vardı diye.
İspanya'da var sanırım. E, şöyle ama bizim bölümde bazı bölümlerde yapabiliyorsunuz. Tabii Fransa'ya giderseniz Fransa'da tercümanlık bölümü yok Fransızca üzerine. E, şey var. E, Langue étrangère appliquée var. E, Fransız dili ve edebiyatında yapabiliyorsunuz. Bir de dil bilimi var sanırım. O üç bölümde yapabiliyorsunuz. E, Langue étrangère appliquée'de e, böyle dil üzerine yoğunlaşmış bölüm aslında. E, İngilizce olsun, Almanca var sanırım, İspanyolca falan var. Onlar üzerine odaklanıyor ve e, içinde işte hukuk dersleri falan filan da var sanırım. Bizim arkadaşımız gidiyor bu Ağustos'ta Fransa'ya. E, Roem, Roem miydi? Roem'e gidiyor herhalde. Öyle. Var ama imkan.
Yani Yıldız Teknik aslında bununla ünlü.
Evet.
Yani bizde de var. İmkanınız varsa gidebilirsiniz yani.
Evet.
sekiz evet dediğim. Ya ben de öyle hatırlıyorum.
Evet. Hı hı.
Yani Türkiye'nin Erasmus'u en çok gönderen üniversitelerinden biri, belki de en çok göndereni. O yüzden
Evet.
Ben öyle biliyorum.
ya bu konuda en az bence endişelenebileceğiniz okul bu okul bence.
Evet.
Eğitim ve hocalar hakkında konuşmamızı <laughs> istiyor olabilirsiniz.
Ya şöyle söyleyeyim.
Hoca dedikodusu.
Ee, hoca dedikodusu. Ya ben hocalarımı seviyorum. Bunu söyleyebiliyorum.
Evet.
Hülya Hoca aşığıyım. <laughs> Ee, şöyle, hocalarımız e, dikkatli mi? Attentif hocalar aslında hepsi. Mesela bir e, şikayetiniz olduğunda dinliyorlar ve bunu azaltmak için ellerinden ne geliyorsa yapıyorlar. Ve eğitimleri de iyi. Yani <laughs> ne söyleyebilirim ki eğitim hocalar
Ya
Ben
hakkında?
en evet, sen
hazırlıktaki hocalardan bahsedebilirim.
Bahsedebilirsin, evet.
hazırlıktan bahset.
Hazırlık hocaları arkadaşlar çok iyi. Hepsi e, kendi alanında inanılmaz kalifiye insanlar. E, bizim senemizde bir Fransız, bir Ermeni, bir Türk hocamız vardı. Hepsi çok iyi derece Fransızca biliyorlar ve daha önce de işte öğretmenlik yapmışlar. E, evet, evet.
E, ikisi Galatasaray'dan gelme sanırım.
İkisi Galatasaray'da da e, öğretmenlik yapmış. E, zaten e, hocalar size başarılı olmanız için, kendinizi geliştirmeniz için her türlü desteği sağlıyorlar, dinliyorlar sizi. Ders dışında da hocalarla pratik yapabilirsiniz ya da işte um, size her türlü desteği veriyorlar yani. Bu konuda kendinizi geliştirmeniz lazım.
Evet.
Hocalar zaten işte her türlü desteği veriyor size. Bundan sonra her şey size kalmış oluyor.
Evet, eğitim hakkında da e, genellikle çeviri derslerimiz oluyor. İngilizce dersimiz var.
E, Fransızcayı geliştirmek için bir dersimiz var. Yazılı anlatımı geliştirme.
Bölümde bunlar.
Evet. E, onun dışında eğitimi güzel bence. Yani.
Yani başlarda çok zorlanıyorsunuz.
Evet.
Yani ilk girdiğimizde kendi açımdan konuşursam çok zorlanıyordum. Çünkü hani çeviri yapmak önemli bir iş ve zor bir iş. Her iki dilde de yeterli olman gerekiyor. Sadece Fransızca'da değil, Türkçenin de çok iyi olması gerekiyor ve başlarda zorlanıyorduk. Ama aslında dediği gibi daha sonra hocalarımız dinledi ve bunun için sözlü söylem ve çözümleme dersi koydu. Ve bizi böyle Lale hocam böyle zorlaya zorlaya aslında.
Evet.
Ve ben dönem başına şey diyordum, yani ben bu dersten kalacağım falan diyordum ve son sınavda yani çok iyi geçebildik.
A A ile geçtik hepimiz ya.
Ve son sınavda dedim aa yapabiliyormuşum.
Evet.
Biraz daha onu kırmanıza falan da yardımcı oluyorlar. Ben hocaların başlarda anlamakta zorlanabileceğinizi düşünüyorum çünkü hani çeviri yaptığınız için, ama zamanla çeviriyi anlamaya başladıktan sonra hocaların da ne kadar yeterli olduğunu fark ediyorsunuz ve her hoca kişiden kişiye göre herkesin kendi çeviri yöntemi var.
Ben şuna in- eklemek istiyorum.
Farklı hitap ediyor bence.
Ee, arkadaşlar hazırlıkta Fransızcadan başka hiçbir dersiniz olmuyor. Sadece Fransızca öğreniyorsunuz.
Evet. Bir de şöyle, biz hazırlıktayken bizim online'dı. O yüzden hocalara çok ders dışında soru sorma imkanımız olmuyordu. Ve bize şey diyorlardı. E, hani bir şeyler yazıp, hani örnek yapıp, ödev yapıp bunu her zaman bize maille atabilirsiniz diyorlardı. Ve biz yapıyorduk. Cevap da veriyorlardı.
Evet.
Yanlışlarımızı söylüyorlardı, doğrularını yazıyorlardı.
Keza şu an bölümde de aynı şey var.
Evet.
Hocalarımız hani çeviri yaptığınız şeyi atabilirsiniz diyorlardı.
Evet.
Yani her çeviriyi bitiremiyoruz çünkü derste.
Yazın bile şey demiştim. Görmemişim.
Evet.
Ve diyorduk hani bitirirseniz atın. Onlar siz kendinizi geliştirmek istediğiniz sürece bence hocalar da geliştirmenize yardımcı oluyor.
Evet.
Ama hayır hocalar gelsin bana direkt öğretsin ben hiçbir şey yapmayayım falan diyorsanız tabii ki o kısmı birazcık saçma oluyor.
Evet.
Doğru.
Ama kendi çabanızı gördüğünüz sürece yani hocalar da yardımcı olacaktır bence. Aslında hani şu sıralamada gelir mi, bu sıralamada gelir mi gibi sorular var hani.
Hı hı.
Ama bunun hakkında net bir şey söyleyemem.
Evet.
Ama bu sene çok yılma varmış. Bence ileriye doğru şey olur.
Evet, ya şöyle yaz işte on beş bine gelir mi? Biz gelmez deriz gelir, gelir deriz gelmez. <laughs> Siz yazın yine de.
Hı.
Olursa olur.
Evet.
Hani şöyleydi aslında, bizim katıldığımız sene iki bin yirmi senesinde bölümün sıralaması yoktu.
Evet.
Yani tamamen şans eseriydi.
Evet.
otuz bin de olabilirdi, beş bin de olabilirdi.
Sizin girdiğiniz sene hazırlık olmadığı için ondan.
Evet yani önceki senelerin bir sıralaması vardı ama bizde aslında sıralama sıfırlanmıştı ve hani tutar mı hiç bilmeden yazmıştık.
Evet.
on beş olması lazım bizim girdiğimiz sene on beş.
Bizim on dokuzdu.
on dokuzda mı?
Erdemlerin on beşte
Evet.
Evet,
kapattı.
iki bin yirmide on dokuzda, yirmi birde o zaman on
evet öyle.
on beş.
beşle bitirdi.
Hı hı.
Yani ben de şu an maksimum on üçe çıkacağını düşünüyorum.
Olabilir.
Yani çok daha yükseklere çıkacağını çok düşünmüyorum ki düşme ihtimali de var. Fransızca tercümanlığın iş imkanları nelerdir? Özellikle yurt dışında diye bir soru <laughs> sormuşlar. Şimdi bölümü bitirmediğimiz için.
Yani çev-, yine tercümanlık yapabilirsiniz. Ee, şöyle mütercim ve tercüman iki ayrı şey.
Ya onları yapabilirsiniz. Sonra e, satış elemanı, ya aslında bir sürü şey var. Bölümün çap imkanı da var. Yan anadal imkanı da var. E, bunu çapla, yan anadalla güçlendirip e, başka alanlara da yönelebilirsiniz. Ya bir sürü imkan var. Biz de bilmiyoruz bölümü bitirmediğimiz için.
Ya aslında bir tık insanlar tercüman deyince böyle çok şey kısıtlı düşünüyor yani tercüman ne falan, ama tercümanın dediği gibi bir sürü işte konferans tercümanı olabilirsiniz, ardıl çevirmen olabilirsiniz, fısıldayan,
Evet. Evet.
Lokalizasyonda.
aynen lokalizasyonda çalışabilirsiniz, altyazı çevirmeni olabilirsiniz, simültane olabilirsiniz.
Evet. Evet. Ve bizim bölüm mezunları, evet bizim bölüm mezunları genellikle Netflix'te falan iş bulabiliyor kolaylıkla.
Ha şey ya, bölüm mezunlarından biri Vogue'da çalışıyor diye biliyorum.
Evet, Vogue'da çalışıyor biri
Çok iyi o. O
Yani
mesela.
çok iyi.
sadece tercüman da olmak zorunda değilsiniz ama insanlar tercüman deyince hani tek bir şey aklına geliyor ama tercümanlık da yani tıp
Evet.
Evet.
Dil öğrenip
kadar olmasa da kendi
Editör olabiliyorsunuz.
kendini dil öğrenip kendini
Evet.
kesinlikle.
geliştirdikten sonra bir sürü alanda iş bulabilirsin.
Evet. Evet.
Bir de bir tık aynen yani ne alanda da ilerleme atıyorum ben sözlü alanda ilerlemek istiyorsam konferans tercümanı da olabilirim, ardıl da olabilirim.
Tercümeyle alakalı olmasına gerek yok.
Evet.
Sen yazında ilerlemek istiyorsundur. Daha işte gelen metinleri çevirirsin, kitap çevirirsin.
Evet. Kitap çevirmeni.
Hani aslında tercümanlık dediğim şey o kadar kısıtlı değil. Yani tek bir iş yap, bir sürü alanı var.
Evet.
Bir alanda yoğunlaşıyorsun ve bunu sen tercih ediyorsun.
Ben çok korkuyorum şu an.
Ee, <laughs> arkadaki bannerımız düşecek gibi oluyor ve kırk beş dakika.
<laughs> Evet.
Çok zorlandık onu ayakta tutmak için. K Y K yurdundan
Onu bölüm şey okul videosunda.
Aa,
Tamam, onu okul videosuna o zaman. Bir tane de okul videosu çekeceğiz ve onu da izlemenizi öneririz.
Evet.
Orada da Yıldız Tekniği genel olarak anlatacağız bölüm dışında. Genel olarak sorularımız bu yönde. Sizin böyle aklınıza gelen ve insanların bilmesini istediğiniz, hani atıyorum bundan iki sene önceki Aslı neleri bilmek isterdi bölüm hakkında?
Hmm. Ya şöyle, e, ben bölümde başka bir dil öğrenebilir miyim bunu bilmek isterdim. Bölümde dil öğrenebiliyorsunuz arkadaşlar. İtalyanca ve Almanca seçmeli bir dil olarak seçebiliyorsunuz ve okul evet okulumuzun e, şöyle bir imkanı da var.
umarım İspanyolca da gelecek.
Seçmeli ders olarak bir sürü dil dersi var. İspanyolca var, Almanca var, Japonca vardı, Farsça var, Fransızca yine veriliyor sanırım.
Çok var ya.
Çok var. E, bir sürü seçebiliyorsunuz oradan da. E, başka
Ama burada mesela bizim bölüme bir tık ayrıcalık demeyelim de bizim bölüm için özellikle kendi, sadece bizim aldığımız İtalyanca ve Almanca dersleri var.
Almanca var.
Yani bölümdeki şeylerden
Evet.
Ve şey zaten seçmeli derslerden ayrı olarak daha yüksek bir seviyeye getiriyor o
farklı. Evet, daha
Evet.
dersler.
yüksek. Çünkü dört sene boyunca
B ikiye
Evet.
alıyorsunuz. Yani seçmeli ders dediğimiz bir dönem boyunca aldığınız seçmeli dersler
Evet.
Hı hı.
aslına bakarsanız ama bu iki, de, iki dilden herhangi birini dört sene boyunca alıp iyi bir seviyeye gelebiliyorsunuz ki bizim işte yeni mezunlarımızdan Ayçıl diye bir arkadaşımız var. O da kulübümüzün zamanında başkan yardımcılığını yaptı.
Evet.
Çok emeği var ve o şu an bir sürü dil biliyor. Almancası çok iyi, İtalyancası çok iyi ve hani Atıyorum işe girerken insanlar buna bakabildi.
Hı hı.
Bunları da kendi çabasıyla birlikte biliyorlar.
Bu seçmeli dersler üzerinden uzmanlaşanlar da var mezunlardan.
Evet, yani kesinlikle o da kişiyle alakalı.
Evet.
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 E,
Dil seçeneğiniz diğer bölümlere kıyasla bir tık daha e, dilci olduğumuz için öne çıkabiliyor.
Evet. E, bu arada arkadaşlar ders programlarımız genellikle duyurularda olur. E, bölümümüzün kendi sayfasının duyurularında. Oradan bakabilirsiniz merak ediyorsanız. Ya ben şuna inanıyorum. Bir bölüme baş, ya seçmeden önce, yazmadan önce kesinlikle bir girip ders programına bakın. Mesela burada kimseye <laughs> kötülemek için demeyeceğim ama mesela edebiyat seçersiniz. Ama mesela sadece edebiyat üzerine dersleriniz olur. Ve şöyle bir şey var. E, ben çeviri okumayan bir, tercümanlık okumayan birisinin tercümanlık okuyan birisi kadar iyi bir çeviri yapabileceğini düşünmüyorum. E, ve bunu bil-, aklınızda <laughs> bulundurarak seçin. Mesela ben ne kadar İngilizce öğretmenliği okuyan birisi kadar iyi bir öğretmenlik yapamazsam, onlar da benim kadar iyi bir tercümanlık yapamaz. Ben bunu düşünüyorum.
Ben de kişi şu an bile yani birinci sınıfta olmama rağmen kötü çevirileri görebiliyorum.
Evet.
Ben de keza mükemmel bir çeviri yapıyorum diyemem.
Evet.
Daha birinci sınıftayım ama o anlaşılıyor ciddi anlamda kimin o yetiye sahip olduğu.
Hı hı. Evet.
Peki sen ne söylemek isterdin mesela bir sene önceki Erdem'e <laughs> konuşsan ne derdin?
günlük çalışmasını tavsiye ederdim.
Evet.
Çünkü hazırlıkta en önemli olan şey o.
Hayır öyle değil yani bölüme girmeyi düşünen ama aklında soru işareti olan Erdem'e ne derdin?
Ha. Benim aklımda hiç soru işareti olmadı. <laughs>
Benim çok oldu dediğin gibi yani ben eğer kendi açımdan konuşursam Aslı'nın dediği gibi bir derslere bakın, hangi dersleri veriyorlar, hangi dersleri alıyorsunuz, dersler ilginizi çekiyor mu? Çünkü hani bölüm deyince tamam işte tercümanlık bölümü Fransızca ama içeriğini bilmiyorsanız yani sadece Fransızca diye ders işliyorsunuz, çok değişik. İşte yazın uygarlığı da işliyoruz, Fransa'nın tarihini de işliyoruz.
Evet.
Yazılı yani yazı yazma dersi de işliyoruz. Çeviri bir sürü ders işliyoruz ve hani bunlara bir bakıp ilginizi çekiyor mu, sizi mutlu ediyor mu ya aslında bir tık bakmanız gerekiyor.
Hı hı. Evet.
İş imkanı tabii ki de önemli. Ee, benim için aslında bu bölümü seçerken üzerimde çok baskı vardı. Çünkü herkes İngilizce seç diyordu. İngilizcenin iş imkanı daha fazla, İngilizce daha iyi, yeni bir dil öğrenemezsin gibi. Böyle dershane hocalarım, bir sürü işte lisedeki öğretmenlerim falan kesinlikle İngilizce seçmemi söylüyorlardı.
Hmm. Bende de vardı.
Ama bu ben ısrarla tamam o zaman Fransızca seçeceğim ben dedim. Çünkü hani İngilizce evet hani bildiğimiz bir dil, daha fazla aslında seçeneği var gibi gözüküyor ama değil.
Hı hı.
Çünkü Fransızca yeni bir dil. Bir kere İngilizce siz biliyorsunuz artık ve cepte. Unutmazsanız ki önünüzdeki dört sene içinde İngilizcenizi geliştirirseniz iyi bir İngilizceniz var demektir yani. E yeni bir dil neden öğrenmeyesiniz?
Hı hı.
Atıyorum işte şu an İngilizce öğretmenliği okuyan bir arkadaşım var. İngilizcesi çok iyi, daha çok gelişiyor. Tamam. Ya.
Yeni bir dil öğrenmek istiyor ama asla benim öğrendiğim seviyede öğrenemeyecek. Çünkü ben bu dilde uzmanlaşacağım. Zaten iyi olduğum bir dil vardı ve herkes İngilizce biliyor. O yüzden kesinlikle ben İngilizce okumasını çok saçma bulan biriyim.
Ben de öyle.
Yani Fransızca oku, ne bileyim Rusça oku çok istiyorsan. Rusça'da da çok fazla iş imkanı var.
Hı hı.
Hani ben kesinlikle başka diller okunmasından yana bir insanım. O yüzden bunu da önermek istiyorum yani.
Ben de aynı şeyi düşünerek seçmiştim.
Evet.
Çok mantıksız <laughs> geliyor bana İngilizce.
Bir de e, bölüm seçerken bir sorun kendinize.
Evet, bana da.
Ben bu dili sevebilir miyim? Ne hangi dili evet öğren, öğrenirseniz öğrenin zaten zorlanacaksınız.
Evet, çok önemli.
Fransızca da seçseniz, Almanca da seçseniz zorlanacaksınız. En azından bunu sever miyim diye kendinize sorun. Şöyle çok oluyor.
İnanılmaz fark ediyor.
Evet.
Çünkü çalışırken gerçekten eğleniyorsun ve o kadar zor gelmiyor.
Evet. Evet, bölüme giriyorlar mesela. Çok zorlanıyorlar. Sonra diyorlar ki ben zaten Fransızcayı sevmiyorum diyorlar ve bırakıyorlar.
Bir hafta sonra bırakan insanlar.
Ki üzücü yani.
Yani ben biriyle hatta tanışmıştık bizim hazırlıktan.
Evet.
İşte şey demişti, ben Fransızca çok sevmiyorum, İspanyolca falan seviyorum demişti. <laughs> İspanyolca seç o zaman aşkım yani <laughs> diye bir olay var
Yani evet.
Hazırlıkta da bizim senemizde işte ilk dönem bırakan birkaç kişi olmuştu.
kesinlikle.
Evet.
İkinci dönemde.
Bizde de oldu.
Yani bizde de oldu yani.
Evet. Oluyor yani.
Çok fazla insan bıraktı.
Evet.
O yüzden önden acaba ben bunu sever miyim? Yani tıp kişiyle alakalı. Bölüm güzel bence genele vuruyorsak.
Hı hı.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Yani yüzde seksen seksen beş güzel, yüzde on beşlik kısımda kişiye göre işte böyle azalabilir, artabilir. Ama bence burada önemli olan şey Fransızcayı sever misiniz?
Evet.
Ee, mutlu olur musunuz bu okulda? Tercüman olmak istiyor musunuz?
Evet.
Ki öğretmenlikten çok bir mantığı olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Öğretmenlikten çok daha iyi bir tercümanlık. Bunları kendinize sorabilirsiniz ama eğer ben zaten Fransızca istiyordum, tercüman olmak istiyorum diyorsanız ve acaba buraya yazmalı mıyım diye bir soru işaretiniz varsa benim cevabım kesinlikle yazmalısınız. Çünkü Türkiye'de zaten yani çok da iyi bir üniversite yok Fransızca'da.
Evet.
Tercümanlıkta en azından.
Evet. Yani hı.
Bu kadar benim için de.
Evet. Yani düzenli çalışın. Bunu diyebilirim. Erdem de söyledi zaten. Hep söylüyoruz. E, bu son iki hafta açıp yani gramer kitabı çözmekle olacak bir şey değil. Tüm bir yıl sürekli çalışmanız gerekiyor. Ama yani siz zaten üniversite sınavına bu bölümü kazanacak kadar çalıştıysanız bence düzenli çalışmayı zaten edinmiş insanlarsınız.
Kesinlikle yani.
Yani bence halledilir. Çok da zor değil. Gözünüzü korkutmasın. Biz ilk e, sınavda altı kişi geçtik ve Erdemlerin <laughs> gözünü bayağı korkutmuşlardı. altı kişi geçti.
Siz korkuttunuz aslında. <laughs>
Ama bizde kimse çalışmamıştı.
Evet.
Yani çalışmazsan geçemezsin.
Evet.
Çok basit bir
Yani.
Hmm, evet.
denklem bu yani.
Evet.
Ya burada da bir sonraki yani Aslı'nın dediğine geçecek olursak çalışmayı hiç sevmiyorsanız ben yan gelip yatacağım, kendime hiçbir şey katmayı düşünmüyorum diyorsanız da İngilizce seçin, hiç zorlamayın kendinizi.
Hı hı. Evet. <laughs> İngilizce seçin o zaman yani. Yani.
Ama yok ben bir yerlere gelmek istiyorum, boş insan olmak istemiyorum diyorsanız da kesinlikle seçmeyin.
Evet.
Bu kadar o zaman.
Başka?
Ya şöyle diyebiliriz bir de. E, bu bölüm dört yıl boyunca ben sadece ders çalışsam olurluk bölüm değil. Sürekli kendinizi geliştirmeniz gerekiyor.
Evet.
Kulüpsel aktivitelere katılın. E, bunlar C V'nize yazabileceğiniz şeyler zaten.
Çünkü her yıl zaten bir sürü tercüman mezun oluyor.
Evet.
Yani her yıl oluyor kesinlikle, o C V de çok önemli.
Evet. Evet.
Evet, iş imkanı deyince yine bitiremedik ama <laughs> işte her bölümde var.
Hı hı.
Atıyorum mekatronik mühendisliğimdir her neyse, oradan mezun olmuş. İş bulamadım. E, bir tık C V'ne bakalım o zaman. Nereden mezunsun?
Hı hı.
Hani hangi ortalamayla mezun oldun? Dil biliyor musun? Kendine ne katmışsın?
Evet.
Sertifikan var mı? Bir şeyin var mı? Üniversiteden bomboş C V ile mezun olup düşük bir ortalamayla mezun olursanız tabii ki de iş bulamazsınız. Bu her bölüm için geçerli.
Yani. Evet.
Üniversite boyunca kendinize katmalısınız. Bir şeyler katmalısınız. Ve Fransızca bence yani kültürel açıdan da kişiyi çok çok iyi bir
Yıldız zaten bu konuda çok iyi bir üniversite. Çünkü kulüp
Evet.
üniversite ciddi anlamda.
aktiviteleri, diğer etkinlikler C V'nize çok şey katabilir.
Yani ben birinci sınıftan direkt böyle <laughs> katılmıştım.
<laughs> Ben de öyle.
Ben hazırlıktan başladım.
Evet, hazırlıktan başladı mesela kulüp işlerine ve C V'nizi de çok fazla dolduruyor.
Evet. Evet.
O yüzden hani iş imkanları bunu da düşün yani sadece bölümle de alakalı değil. Yani her şey kişide bitiyor bence.
Evet.
Total açıdan.
Evet.
Tamam. Benim söyleyecek başka bir şeyim yok.
Benim de bu kadardı.
Benim de.
İzlediğiniz için o zaman çok teşekkür ederiz.
Tamam o zaman. Teşekkürler.
Umarım bu bölümü seçerseniz aklınızda bu varsa.
Umarım herkes istediği yeri kazanabilir.
Evet ve umarım aklınızdaki soruları biraz olsun azaltabilmişizdir.
Umarım.
Ya, her zaman başka sorunuz varsa videonun yorum kısmına da yazabilirsiniz. E, tercih zamanında olabildiğince size yardım etmeye çalışırız zaten. Umarım siz de bir yıldızlı olursunuz.
Umarım yıldız olursunuz. Bir sonraki Yıldız Teknik Üniversitesi hakkındaki videomuzu da izlemeyi bence unutmayın.
Evet.
Orada da güzel bilgiler vereceğiz okul hakkında. Bu kadardı o zaman.
Evet.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Yıldız olmanız dileğiyle. <laughs> Yer değiştirebiliriz mesela.
Ki niye orada oturmak istiyorsun?
Ya da yok yok tamam. Yanlış hatırlamışım.
Neyi?
Piercingimin yerini. <laughs>